Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene gerilla savaşı ve meskun mahal harbi üzerine çektiğim bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bahsetmek istediğim şey özellikle yeni nesil meskun mahal harplerinde özel kuvvet teşkilatları ve özel harekat teşkilatları neden hep gafil avlanır oldu? Bu konu üzerine çalışmak istedim. Bakınız, Birinci Körfez Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta girdiği çarpışmalardan Suriye'de girmek zorunda olduğu bazı çarpışmalara kadar özellikle hani ciddi zafiyetler yaşadığı gerçektir. Özellikle Afganistan'da El-Kaide ve Taliban'a karşı Amerika gerçekten çok büyük zararlar görmüştür. Hatta ve hatta çok büyük bazı çarpışmalarda özellikle Delta Force mühim zayiatlar, hatta ve hatta bazı yenilgiler almıştır. Verdikleri üstelik zayiatların üzerine bir de soğuk su içmek zorunda kalmış. Esasında Afganistan özelinde Delta Force'un ve İngiliz S A S teşkilatının üstelik ciddi de bir özgüven eksilmesi olmuştur. Keza bizim ee, Sur'da, Hendek'te ve Fırat Kalkanı'nda yaşadıklarımız ve bunların başlangıcında özellikle Sur ve Hendek harekatları. Ya Rabbi. Onun haricinde Rusların Afganistan'dan, Çeçenistan'dan Ukrayna Savaşı'na kadar olan dönemde gerilla savaşında ve meskun mahal harbinde yaşadıkları ve iki bin yirmi üç senesi on birinci ayı itibariyle şu zamanda İsrail'in Gazze'de girdiği çarpışmalarda uğradığı çok büyük kayıplar ve gerçekten çekilme, atak, çekilme, atak aşamasında İsrail ordusunun ve özel kuvvetlerinin özellikle çizilen karizması. Gerçekten de yeni nesil meskun mahal harbine özel kuvvet teşkilatları neden hazırlıksız yakalanıyor?
Dostlar, özellikle bakın, özel harekat teşkilatları yani polis birimleri zaten e, toplum hizmetlerinde özellikle bakın kamunun ve toplum güvenliğinin korunması, savunulması anlamında ve özellikle de kurtarma operasyonları üzerine zaten yetiştirilen birliklerdir. Bunlar belirli senaryolar üzerine aslında eğitilirler. Bakın, ee, özellikle herhangi bir askeri birlik çok genel zaten senaryolar üzerine kurulmaz. O birliğin özellikle üstleneceği görev çapı bellidir. O çapa göre bir eğitim verilir. O eğitimle beraber o birliğin zaten gireceği kısacası çarpışmanın da özelliği bellidir. Bu anlamda mesela polis özel harekat teşkilatları özellikle şimdi sivil toplum içerisindeki e, kurtarma, önleme ve özellikle basma, ele geçirme olayları. Şimdi bu olaylar özelinde eğitilir ama buna karşılık genel silah kullanım şekilleri itibariyle belli bir tecrübe aşamasından sonra elemanların becerileri tabii ki o sorunu çözmek için de yetecektir. Ama buna karşılık şimdi e, bu bahsettiğimiz harekatların hepsinde bütün özel kuvvet teşkilatları özellikle bu harekatlar özelinde özellikle ciddi zafiyetler yaşamışlar ve ciddi aynı zamanda eleman kayıplarına uğramışlardır. Çünkü meskun mahal harbi, gerilla savaşı, dostlar, savaşın çıktığı yer anlamında özellikle o bölgede hakim unsurlar kimlerse onların e, donanımına, onların eğitim şekline, yeryüzü şekline ve dahası şehir yapısına, hatta insanların eğitim seviyesine göre bile değişir. Ve işte bu aşamada meskun mahal harbini ve gerilla savaşını başlatan taraf temelde aslında ana kuralları koyan taraftır. Haliyle şimdi Amerika'nın birinci Körfez Savaşı'ndan bu yana yaşadıkları söz konusu olduğu zaman Çarpışmaya girmek zorunda kaldığı yerlerde, keza Rusların da Afganistan'dan, Çeçenistan'dan Ukrayna Savaşı'na kadar bakın gene harekata girmek zorunda kaldığı yerlerde meskun mahal harplerinde hep gerilla teşkilatları ve onları organize eden dış güçler klişe usullerle savaşa girmek yerine hep yeni yeni usuller denemek zorunda haliyle hissetmiştir kendini. Çünkü özel harekat teşkilatları ve özel kuvvet birimleri, çünkü mevcut harekatları artık yaşayıp, öğrenip artık o harekatlarda da gene özellikle komuta kademesinin daha rahat elemanlarını artık idare edebiliyor oluşları nedeniyle ve dahası meskun mahal harbinde ve gerilla savaşında düşmana artık nasıl müdahale etmeleri gerektiğini öğrendikleri için haliyle usullere bu sefer alışıyorlar. Başta doğrudur. Mühim zayiatlar verilen, bocalanan, hazırlıksız yakalanan, işte o aşama, o aşamanın sebebi budur. Artık gerilla savaşlarını organize eden kısacası otorite kuvvetler diyelim. Otorite birlikler diyelim. Beyin kadrosu diyelim. Haliyle yeni şeyler deniyorlar. Mesela ee, Ukrayna'da bu Bakhmut çarpışmalarından itibaren gelen süreç, bugün İsrail'in Gazze şeridinde yürütüyor olduğu çarpışmalar, bu özelde bile düşünsek arkadaşlar, e, bunlar bizim Sur ve Hendek çarpışmalarımızdan önce gerçekleşmiş olsaydı, e, biz Sur'da, Hendek'te o çarpışmaları en az yüzde elli daha az zayiatla bitirirdik. Şu E Y P denen şey var ya, bunun riskine girmeden bile yapardık bunu. Adamlar bu Sur ve Hendek çarpışmaları özelinde E Y P facialarını o kadar iyi incelediler ki adamlar kapı kırmıyor, evlere girmiyor, özel harekat teşkilatları ev temizliğiyle uğraşmıyor. Direkt olarak patlatıyorlar.
İçerideki E Y P'lerle beraber o bina havaya uçuyor gidiyor. Tanklarla vuruyorlar, helikopterlerle vuruyorlar. Hatta bugün artık bu savaşın en son şekli olan İsrail'in Gazze'de yapıyor olduğu o dev dozerlerle o e, bina molozlarını hiç gecikmeden derhal harekete geçiyorlar ve ardından temel seviyesinde kaldırıp kaldırıp o kadar hızlı bir biçimde o molozları taşıyıp içlerindeki cesetlerle beraber denize döküyorlar ki arkadaşlar, şu Hamas'ın hep boyuna dile getirilen o tünellerinin var ya, ele geçen tüm sahada bütün girişleri hızlı şekilde ortaya çıkıyor. Ve İsrail kolay bir biçimde bu tünelleri patlata patlata kullanılmaz hale getiriyor. Yer seviyesinde kazıyorlar zaten bütün yerleşim birimleri ele geçirdikleri. Zaten adamlar diyor ki İsrailliler Filistinliler gibi yaşayamaz. Buraları zaten inşa etmek zorundayız yeniden. Zaten buraya yeni Yahudi yerleşim birimleri kurulurken zaten burası tamamıyla temizlenecekti. Biz daha baştan temizliyoruz, atıyoruz. İşte bu aşamada diyorlar ki bütün tünel girişleri açılıyor kendiliğinden ve bütün tünel girişlerini çok kolay bir biçimde buluyoruz. Neden sanıyorsunuz? Anlıyor musunuz şu olayı? Biz de Sur'da, Hendek'te patlata patlata yıka yıka giderdik. Sadece hafriyat kaldırma işiyle uğraşırdık. İsrail öyle bir şey yapıyor ki silah sesi gelen her yere gidiyor bir savaş uçağı, bin librelik bir bomba atıyor. O bir bomba koskoca apartmanları bile moloza çeviriyor. Adamlar artık oradaki çatışmaya giren adamı vurmakla, öldürmekle falan uğraşmıyor. Kapı kırmıyor, E Y P riskine girmiyor. O dev dozerler önden öyle bir gidiyor ki döşenmiş mayın varsa mayınları bile patlata patlata gidiyor o dozerler. Anlıyor musunuz? Çok ciddi bir e, mayın tehdidi bile yaşanmadı. E Y P denen tehdit zaten yok. Adam neden E Y P'lere özel harekatçılarını kurban etsin? Ha şimdi bu bizim hatamız mıydı? Bu bizim hatamız değildi. Öyle bir harekat beklenmiyordu. Tam olarak nasıl organize edildiği de bilinmiyordu. Özellikle istihbarat zafiyeti çok büyüktü ama istihbarata da çok fazla yüklenildi.
Çünkü her şeyi hızlı bir biçimde tam olarak öğrenebilmek de olanaksız. Düşünün ki C I A şu anda Orta Doğu'nun en büyük haber alma ağına sahip. O C I A'den sonra da Mossad geliyor. Ve ona rağmen Gazze'de çıkan çarpışmalarda adamların haber alma seviyeleri ortada. Esasında öğrenmiş olmaları gereken pek çok şeyi öğrenmemişler. Daha doğrusu öğrenememişler. Demek ki düşman aynı zamanda bu meskun mahal harbi tekniklerini geliştirirken aynı zamanda istihbarata karşı karşı koyma tekniklerinde de gene etkinlik aynı zamanda arttırıyor. Yeni şeyler deniyor, yeni güvenlik sistemleri kuruyor. Bunların hepsini düşman da kombine bir biçimde uyguluyor. Ama ne oluyor? Bakın, ee, İsrail'in Gazze'deki harekatında gerçekten ilk hafta İsrail çok ciddi kayıplar verdi. Girdiği her yerden gerisin geri çıkmak zorunda kaldı. Ama e, devamında İsrail artık adım adım ilerlemeye de başladı. Gazze merkezine doğru. Neden böyle oluyor bu? Çünkü arkadaşlar meskun mahal harbinde e, işin başını özel kuvvetler ve özel harekat çekiyor. Ve işte bu adamlar başlangıçta bu bahsettiğimiz beklenmezliklere rağmen e şimdi o çarpışmalara girip o çarpışmaları görüp ardından öğrenmeye başladıkları andan itibaren ki hızlı öğreniyorlar. Ardından bu sefer gerillaya karşı üstünlük sağlamaya da başlıyorlar. Neden sanıyorsunuz? Çünkü onlar özel kuvvet birliği, özel harekat birliği, kişisel becerileri, eğitim seviyeleri çok yüksek. Hatta gerillanınkinden çok yüksek. Onlar gerilladan hızlı silah kullanıyor. Gerilladan hızlı vuruyor. Ellerindeki silah ve savaş teknolojisi daha yüksek. Emir komuta zinciri itibariyle esasında liyakatli komutanlar tarafından yönetiliyorlar ve bu komutanlar öğrendikleri zaman bu sefer O karşılaştıkları yeni nesil, yeni meskun mahal harbinin şartlarına göre adamlarını düzgün bir biçimde idare edebiliyor. Ve sonra bir bakıyorsun meskun mahal harbinin uzaması sürecinden itibaren özel kuvvetler ve özel harekat yavaş yavaş ama emin bir biçimde ilerleye ilerleye olayı gene bitiriyor ve kazanıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'da arkadaşlar girdiği iki tane çarpışma vardır. O çarpışmalar hakkında da bazı bilgilerimiz var. Arkadaşlar o iki askeri hava üssünde, daha doğrusu biri hava alanıdır, biri askeri üstür. Girdiği o iki çarpışmada ki saldırı dışarıdan gelmiştir. Amerikan özel kuvvetlerinin ve paralı askerlerinin toplamda altı yüzden fazla kaybı var. Bir düşünsenize, iki çarpışmada ki bunlar günlerle ifade edilen üstelik kısa çarpışmalardır. Birleşik Devletler o kadar adam kaybetmiştir. Ama bakıyorsunuz Afganistan'da ne varsa ne yoksa Afganistan'dan çekilmeden önce işletme hakkını almışlar. Ve diyorlar ki Amerika kaçtı. İyi de Amerika malı götürdü. Mal gene de Amerika'nın. Demek ki Amerika kaybetmedi dostlar. Şimdi ee, mesela YouTube'da bir dünya bu anlamda Gazze'deki İsrail harekatları konusunda. Şimdi yayınlanan bir dünya video var. İsrail şöyle yeniliyor, böyle e, kaybediyor, uçan İsrailliler, İsrailler uçmayı öğrendi diye. Ama bakıyorsun e, İsrailliler artık Gazze'nin merkezine doğru zorlamaya başladılar. Ha, şu da var. İsrail Gazze'nin tamamını alamasa ne olacak? Gazze'nin üçte birini aldılar. Kalan üçte biri de iki sene sonra alırlar. O zamana kadar da yeni nesil bazı şeyler planlayacaklardır. İstihbaratlarını da daha aktif çalıştıracaklardır. Ardından yeni hazırlıklarla, ardından da arkadaşlar bu sefer kalanın yarısını alacaklardır. üç beş sene içerisinde Gazze'yi işgal edeceklerdir. Sonrasında zaten İsrail topraklarındaki gettolar şeklinde kurtarılmış bölgeye benzeyen Filistin yerleşim yerleri ortadan kaldırılacak. Ardından Ürdün ve Suriye üzerinde bazı harekatlar düzenlenip Ürdün'den ve Suriye'den de gene E, toprak koparılacak. Ardından Golan Tepeleri ve ötesindeki belli bir arazi ister istemez İsrail tarafından bir de güçlendirilecek işgalden sonra saldırı gelemez hale getirilecek. Ardından ta P K K üzerinden Kürtlerle birleşmek, onları daha güneydeki bir koridordan Akdeniz'e bağlamak planı gibi bakın bir stratejiyle harekete geçmek vesaire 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 derken İsrail gene de bu e, uygulamaları hayata geçirebilecektir. Neden? Çünkü bu öğrene öğrene yapılıyor. Yani şurada artık bir şey görün. Bankamatikler bir şey bilmiyor. Devletler, özel kuvvetler, özel harekatlar, genel kurmaylar neden var sanıyorsunuz? Öğrenmek için varlar ve çözüm üretmek için varlar. Neden kaybettiler? Bunu inceleyip ardından çözüm bulmak için varlar. Ve tabii ki bu işler için gerekli çözümleri de bulacaklar. Kaldı ki İsrail çok zengin bir devlet. İmdat diye bir feryat ettiler dünyaya. Fransızlar özel harekatçıları gönderdi. Amerikalılar özel harekatçıları gönderdi. İngilizler özel harekatçıları gönderdi. Almanlar bile gönderdi arkadaşlar. Almanlar bile. Ha, Almanların Güney Kıbrıs'ta hala durduğu söyleniyor. O da hani çok mantıklı gelmiyor. Anlıyor musunuz? Adamlar tünel harekatlarında gerçekten personel personele karşılıklı göğüs göğüse çarpışmak yerine gayet basit bir yol buldular, biliyor musunuz? K dokuz köpekleri. Tünelin bir ucundan K dokuz köpeğini bir bırakıyor. K dokuz köpeği de mermi gibi gidiyor, karşı taraftaki adamı yakalıyor. Önce deviriyor, sonra da sürükleye sürükleye bir de kendi tarafına getiriveriyor. Evet. Şimdi tünellere köpekler salıyorlar. O tünellerde Hamas'ın elemanlarını köpeklere parçalattırıyorlar. Tünellerin içini baştan sona havaya uçurmak gibi çeşitli bazı maksatlarla çeşitli yollar deniyorlar. Ama önemli değil çok, çünkü ele geçen her yerde yüzeyi temeline kadar yer seviyesinde kazıdıkları için zaten tünel girişlerini bulmakta zorlanmıyorlar. Patlata patlata bitiriyorlar işi. Anlıyor musunuz dostlar? Yani devlet bu. Genel kurmay bu, özel kuvvetler bu, özel harekat teşkilatı bu. Onların üzerlerindeki kurmay akılları bu.
Haliyle e, bu çarpışmalara gene de bir çözüm buluyorlar. Ve ardından da o profesyonellik içerisinde özel kuvvetlere ve özel harekata bu işleri bitirtiyorlar. Ve onlar da işte bu aşamada en üst seviyede geliştirilmiş becerileriyle bu sefer gerek dağda gerek meskun mahal harbinde gerillanın e tabii ki icabına bakıyorlar. Anlıyor musunuz dostlar? Ama buna karşılık e şimdi e, İsrail'in Gazze'de yaşadığı çarpışma anlamında artık e, yeni nesil meskun mahal harbi çok daha yeni bir aşamaya geçti. Ve İsrail artık e, özellikle gerillayı tamam vurkaç harekat saldırılarında durduramıyorlar belki ama buna karşılık göğüs göğüse muharebeye de artık giremez hale getiriyor. Sonuç, bu sefer düzenli ordu, özel kuvvetler ve özel harekat ilerleyişe devam ediyor. Ve gerçekten e, bu aşamada gerillanın düzenlediği vurkaç saldırıları düzenli orduyu yenilmiş gibi gösteriyor. Ama aslında düzenli ordu yenilmiyor. Dostlar, bir şey anlamak lazım. Terörist her şekilde saldırır. O aşama ayrıdır. Ama teröristle karşılaşıldığı yerde özel kuvvetler ve özel harekat kazanacaktır. İşte bu yüzden gerilla vurkaçla e, ciddi zararlar veriyor. Mühim aynı zamanda zarar ziyan yaratıyor. Bu anlamda kendi reklamını yapıyor. Kendi kamuoyuna gerekli mesajları veriyor. Pek çok kişiye de aynı zamanda kendini inandırıyor. Ama işte özel kuvvetler ve özel harekatla göğüs göğüse kaldığı yerlerde ardından da kaybetmeye başlıyor. Yani Gazze'deki tünel savaşı derseniz tamam, tünel savaşı İsraillilere çok ciddi bir zayiat verdirdi ama tünelde savaş kazanılmıyor arkadaşlar. Tünelde savaş kazanılmıyor. Ona bakarsanız Çeçenistan Savaşı. Çeçenistan Savaşı'nda bile Çeçenler öyle uygulamalar yaptılar ki Ruslar gerçekten mahvoldu diyorduk. Ama bakıyorsun aldılar.
Bakhmut'ta deniyordu ki Spetsnaz bir türlü Bakhmut'u düşüremedi. Oradaki paralı askerler çok iyi savaşıyor. Ruslar o kadar iyi savaşamıyor diye. Daha işin içinde başka şeyler de var muhakkak haliyle, çünkü Savunma Bakanlığı'nın bazı tutumlarından kaynaklandığı görüldü. Putin duruma müdahale etti. Savunma Bakanlığı üzerine düşeni yapmaya başladığında Bakhmut üç dört günde düştü. Ki öyle bir olay bile aslında Rus ordusu aleyhine o kadar çeşitli şekillerde anlatıldı ki. Bakhmut'un düşmemiş olmasının sebebi aslında arkadaşlar meğerse Savunma Bakanlığı Sergey Şoygu'yla efendim Wagner'in başındaki kimdi o herif Prigojin, onun arasındaki kişisel bir problemmiş. Wagner'e parasal güç ve silah desteği yaratılmamış. Ondan sonra adamların hem yemeği bitmiş hem <laughs> cephanesi tükenmiş. E, paralı askerler de karşılığında e, Wagner'e ciddi zayiat verdirmiş. Böyle şeyler bile evriliyor, çevriliyor. Gerisin geri adama çakılıyor. Burada da birileri ondan sonra bu bankamatiklerin yayınlarına uyup galeyana geliyor. Ruslar savaşamıyor, İsrailler savaşamıyor, bilmem ne yapamıyor. Ama karşılarındaki adamlar dünyanın en profesyonel adamları. Kısacası pek çok şey oluyor. Ve özel kuvvet teşkilatları ve en profesyonel unsurlar olan paralı asker birlikleri bile kısacası bazen faka basıyor. Ama buna karşılık profesyonellik o çarpışmaları görüp ardından o çarpışmalara ayak uydurmaya başladığı andan itibaren dostlar problemi gene çözüyor. Çünkü profesyonellik böyle bir şeydir. Profesyonellik böyle şeyleri affetmez. Haliyle gerillanın başlangıçta planladığı o düzenli orduya ve özel kuvvetlere, zırhlı birliklere ağır zayiat verdirip kendi reklamını yapmak olayı da kısa zaman içerisinde geçiyor. Ardından bir bakıyorsun düzenli ordu, özel kuvvetler ve özel harekat gene kazanmaya başlıyor. Çünkü meskun mahal harbinden dağ harbine kadar da teknoloji kullanımından en üst seviyede cephane ve mühimmat efendim takviyesine, her tür donanım tedarikinden liyakatli sahada eleman idaresine kadar avantaj özel kuvvetlerde, özel harekatlarda ve kurmay kadrolardadır. Bu anlamda bankamatik muhabbetleri size ne yazık ki gerçekleri yansıtmıyor. Olayın özü budur.
Yani İsrail ordusu gerçekten savaşamıyor. İsrail piyadesi berbat durumda. Bizim piyadelerle karşılaşsınlar, mevzilerini bırakır bırakır kaçar bu adamlar. İnanın çarpışmaya bile giremezler. Ama gerilla dediğiniz andan itibaren en profesyonel unsurlar gene de bu problemi çözüyorlar. Ve en önemlisi Fransızı, İngiliz'i, Alman'ı bilmem nesi derken hepsi birden bir destekliyorlar birbirlerini. Profesyonellik en üst seviyeye çıkıveriyor. Gene kazanıyorlar, gene kazanıyorlar. Profesyonellik bu dostlar. Profesyonellik amatörün yaptığı şeyleri affetmez. Evet, bu da böyle bir video dostlar. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Artık e, sivilleri de dinlemeye başlayın. Esasında bunlar askerlerin kafalarından çıkmıyor diyerek huzurlarınızdan ayrılıyorum. Narsistleşmenin bir alemi yoktur diyerek. Hoşça kalın, esen kalın.